Evet arkadaşlar, Sıfırdan Yelkenci Olmak kanalıma hoş geldiniz. Ben Cem Kaptan. Tanımayan, bilmeyenler için tekrar ediyorum arkadaşlar. Evet, bugünkü mevzumuz nedir? Çok hızlı giriş yapmayacağım. Çünkü ister istemez atlıyorsunuz. <laughs> Ondan sonra da anlamayabiliyorsunuz. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Yavaş yavaş hayatı sakine ve yavaşlığa, sükunete davet ediyorum. Çünkü niye? Yelkencinin saati yoktur. Yelkencinin zamanı yoktur. Sabahın çok erken saatinde sarı sayfalara göz atıyordum arkadaşlar. Sizden bir sokak sohbeti yapayım dedim. Yazlıkta internet sorunumuz fazlasının olduğu için apar topar bir video çekip hemen yayınlama gereği duydum. Neden? Şu an İstanbul'dayım. İstanbul'daki evden hemen bir yayın çıkacağım. En azından bilgilerimi size aktarayım ki siz de hani belki işinize gelir, hesabınıza gelir alırsınız diye. Sarı sayfalarda arkadaşlar gene bir yelkenli arayışına geçtim. Bir bakayım dedim hani belki sizler için bir şey bulabilirim diye. Bir tane bir tekne buldum. Bruce Roberts 8 metre yani 27 fit bir tekne. Bir proje için yapılmış, bir proje için hazırlanmış. Sonra projeden vazgeçilmiş. Ondan sonra arkadaşlar ne diyeyim size, armaları tam olarak biliyorum ama bir yat firmasının, yani yat firmasından müsaade de isteyemedim ama yani benim hani onu paylaşmam o firmanın da menfaatine olabilir. Yani arkadaşlar şunu demek istiyorum ısrarla. Yani hepimiz bir şeyleri uyguna almaya çalışıyoruz haklı olarak. Çünkü uygun almasak hiçbir işe yaramaz. Ne diyeyim size? Hani hiçbir işe yaramadığı zaman da yani isteğinize göre yapmazsınız. Mesela ben tekneyi masraflı aldım. Hani masraflı iyi ki almışım. Yani öyle de denk geldi esasında. İyi ki de almışım. İnanın ben kendi isteklerimi yapıyorum. Yoksa mesela aynı muadil teknelere bakıyorum. Zaten bakıyorum. Zaten benim tekneden 20-21 tane öyle bir şey dökülmüş ve firma iflas etmiş. Emsallerine bakıyorum. Nasıl biliyor musunuz? İçi kara, kuru, koyu kahverengi bilmem ne. O yok, bu yok. Nasıl biliyor musunuz? Teknenin içi böyle şey, kasvet var teknenin içinde arkadaşlar.
Ondan dolayı da ben projemi kendi isteklerime göre yapıyorum. Tuvaleti, lavaboyu nereye koymam gerekiyorsa, diğer şeyleri ne yapmam gerekiyorsa hepsini o şekilde yapıyorum. Hani böyle kafanızda karıştırmak istemiyorum. Hani masraflı tekne aldığınızda en azından şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Siz ne istiyorsanız onu yapıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. Proje size ait olmuş oluyor arkadaşlar. Hani işin en güzel kısmı o, biraz en azından fazla ses olmadan sizden konuşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, yani proje size ait olmuş oluyor. Neyi yapmak istiyorsanız onu yapıyorsunuz. Kendinizi başkasının zevkine emanet etmemiş oluyorsunuz. Mesela ben sabah baktığım bu teknede, hatta bir de size 10 ya da 14 metre, yani 10, 12, 14 arası bir metraj vereyim. Bir tane tekne var arkadaşlar. Şimdi ben onun peşine düştüm. Teknenin ben ahşap olduğunu biliyorum ama bakın ahşap olması beni hiç bağlamıyor. Ahşabın bir açık olan kısımlarını kapatırsınız varsa, üzerine fiber geçersiniz, içerisinden ahşabı söker atarsınız, alın size fiber. Alın size bedava kalıp diyeyim. Bunu arayış içerisindeyim çünkü bir ara ilana koydular. Kardeşim dedi, abi dedi böyle böyle o senin bir ara hani gidip dedi üstüne oturduğun tekne var ya dedi, o dedi satışta dedi ve dedi bedava fiyata. Ben tabii hani işlerim de yoğundu, ne diyorsun bilmem ne falan diyene kadar tekne satıldı. Ne yapalım yani şimdi tekne satıldı, pardon çok özür dilerim, satılmadı, satılmadı. İlandan çekildi. Hani şey oluyor ya, sahibinden ya da işte sarı sayfalar sitesi belli bir zaman sonra zaten ilan süresi doluyor ve tekrar ücret gerekiyor. Ya da umudu kırılmıştır. Ondan dolayı onu izine denk gelemedim arkadaşlar. Neyse, şunu demek istiyorum. Mesela ben okudum, işte bilmem kim yatçılık satışını üstlenmiş. Siz de zaten baktığınız zaman hemen göreceksiniz. 8 metre Bruce Roberts 27 fit olarak geçiyor. Yani 27 fit bugün 8 metre civarına geliyor. Benim okuduğum direği bilmem nesi armalarından olan varmış. Ama arkadaşlar 110 bin lira mı? Öyle bir şey gibi bir rakam okudum sabah. Yani yanılabilirim ama yani çünkü birkaç tekneye birden baktım.
Bakın arkadaşlar, internette, marketlerde kuru kabuk diyeyim ya da kuru ya da boş bir tekneyi 70 lira, 80 lira gibi bir rakam istiyor. 79 bin liraydı galiba. İstiyor bugün 80 bin lira, öyle bir şeye vereceğinize 100 bin lira. Pazarlığa da tabii mutlaka açıktır. O sizin hani ikili ilişkilerinize bakar arkadaşlar. Zaten bir yelkenlinin direği, işte direğinden beraber bumbası, bilmem nesi varsa iyi. Yoksa da sorun değil arkadaşlar. Çok aşırı şekilde çıkma direk var. Yani çıkma derken hani arma olarak. Ne bileyim mesela benim biraderin 6.70 bir teknesi var. Bu Feridun Şaşal'ın teknesi. Adam yelkenli kullanıyor. Adamda hiçbir vinç bilmem ne yok. Sadece cam kilitler falan var. Şeyi çekiyor. Ne bileyim ana yelken mandarını çekiyor, kilitliyor. İşte ana yelken iskotasını çekiyor, kilitliyor. Ne bileyim bir Cenova'yı açıyor, Cenova iskotasını çekiyor. Cenova mandarını çekiyor, kilitliyor. Hani bir eksiği yok arkadaşlar. Gözünüzde büyütmeyin. Öyle bir tekneyi herhangi bir kıçtan motor, kıçtan motor da değil ya. Bakın o içten motorlu. İnceleyin. İnanın böyle bütün sitelere bakın. Bilmem kim vitrini.com var, bilmem ne. Yani o kadar çok şeyler var ki. Ya nasıl biliyor musunuz? Hani bunu gördüm, görür görmez hemen acil şimdi video çekiyorum. Oradaki ilan ekran kaydı videosunu alaraktan da size göstereceğim. Buradan o yat firmasından da özür diliyorum. Öyle bir izin olayım olmadı. Şu an saat 7 arkadaşlar. Hemen apar topar yayına geçiyorum. Ve en azından hiç olmazsa gidin, görün, bakın. Hesabınıza geliyorsa alın derim. Yani o yat firmasında da bir yanlış yaptığımı zannetmiyorum. Çünkü niye biliyor musunuz? En azından hani bir faydam olur. Oradaki ürün hemen bir an önce satılır. Onlar da yerine başka bir, yani onların da şeylerine, vitrinlerine başka bir tekne koyarlar. Tekne toplamaktan korkmayın arkadaşlar. Birkaç tane arkadaşımız benden destek alıyor. İşte abi şöyle mi yapalım, abi böyle mi yapalım, ben şöyle yapıyorum ne dersin bilmem ne. Arkadaşlar bilgi paylaştıkça güzeldir. Onun için yani hani sorun, bunu buradan nasıl yapabilirim? Ne bileyim halat fabrikaları tanıyoruz. Yönlendiririz. Gidersiniz bir bobin halat alırsınız. Bakın arkadaşlar ilk tekne toplarken böyle şeyler oluyor. Benim tekneme bakın, halatlarımın, iskota halatları, mandar halatlarının hepsi lacivert. Ne yapayım? Hani ben de isterdim. İşte iskele şu renk olsun, sancak şu renk olsun. Millete bakıyorum işte kırmızı, mavi işte olarak bölmüşler.
Böyle böyle olabiliyor ama bu süreç daha ileriki zamanlarda olabiliyor. Hani şimdi her şeyini tamamlamışsındır. Öteki türlü yani böyle kırmızı olsun, mavi olsun, sarı olsun, işte yeşil olsun, hani iskot halatları, mandar halatları, balon mandarı bir bilmem ne falan filan olduğu zaman çok daha iyi oluyor. Yani karıştırma olasılığı sıfıra düşüyor. Ama o zaman da parça parça kesildiği için çok pahalı oluyor arkadaşlar. Ama bir bobin aldığınızda atıyorum 100 metre, 200 metre, 300 metre aldığınızda bütün armanızı, halatlarını, yani dikey halatlarla yatay halatların hepsini topluyorsunuz ve seyre başlıyorsunuz. Yoksa ondan şu kadar kestir, bundan şu kadar kestir. İnan parça parça aldığınızda, renk renk aldığınızda bobin alıyorsanız 100 lira, mesela 100 metre, 200 lira, 1000 lira diyelim. Parça parça alıyorsunuz, aynı metrajı 2000 liraya alıyorsunuz. Çünkü adam size kesim yapmış oluyor. Neyse arkadaşlar, şöyle söyleyeyim ben size. Çok çok uzun etmek istemiyorum. Hemen videomun arkasına şimdi gördüğüm ilanı paylaşıyorum. Nasıl arkadaşlar? Beğendiniz mi? Yani siz de bakın arayın. Aramaktan bir sıkıntı olmaz. Yani gidin bakın, konuşun, pazarlık yapın, kaçırılmayacak tekne. Öyle söyleyeyim. Sizleri seviyorum. Kanalımda kalın, denizde kalın.